Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü'nün uyarısını yaptığı sağanak yağış Elazığ'da etkisini göstermeye devam ediyor. Etkili olan sağanak nedeniyle bazı noktalarda su birikintileri oluşurken sürücüler yollarda zor anlar yaşadı. Bölge genelinde havanın parçalı ve çok bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçmesi beklenirken Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü toz taşınımına karşı uyardı. Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, bölge genelinde havanın parçalı ve çok bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği, yer yer toz taşınımının görüleceği tahmin edilmektedir. Yağışların Bingöl ve Tunceli çevreleriyle Malatya, Elazığ ve Adıyaman'ın kuzey kesimlerinde yerel kuvvetli olması beklenmektedir denildi. Yeni haftada ise Elazığ'da sağanak yağışlı bir havanın etkili olması bekleniyor. Öte yandan dolu, sis ve kırağdan zarar gören kayısıdan sonra şimdi de aşırı fırtına ve rüzgar Baskil'deki dut ağaçlarına zarar verdi. Etkisini gösteren rüzgar özellikle sahil kesimlerinde bulunan Akuşağı ve Kumlutarla köylerinde dut ağaçlarına zarar vererek dutların dökülmesine neden oldu. Etkisini gösteren sağanak yağış ise Baskil'de bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Baskil'de etkili olan yağışlar nedeniyle köy yolu çöktü. Olay Elazığ'ın Baskil ilçesi Resulkahya köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre etkili olan sağanak yağışlar sonrası köy yolu derelerin taşması nedeniyle çöktü. Yaklaşık üç metre derinliğinde çöken yolun onarımı için köylüler talepte bulunurken Elazığ İl Özel İdaresi ekiplerince köy yolunda çalışma başlatıldığı bildirildi.